Günaydın. Şehirli Çiftçi kanalı. Kızımız Lucky. Planlamada ilk etapta biraz taş döşedik. Hemen kulüp şeyden, e, merdivenimizin oradan şöyle göstereyim. Şimdi konteyner sağımızda şöyle gördüğünüz gibi. Buradan merdivenlerden indiğimizde şöyle bir yürüyüş yolu yaptık. Çıkış kapısına. Lucky karşılıyor oradan. Şuraya merdivenine biraz taş döşedik. Şimdi buraya da taş döşeyeceğiz. Buraya da şuraya bir kapı planlayacağız. Tahtadan. iki üç tane menteşe aldık. Menteşeler iki buçuk liralıklardan. yedi buçuk liraya şu paletlerimizden bir kapı yapacağız. Ondan sonra çitleri çekmeye başlayacağız. İyi seyirler.
Arkadaşlar dibine beton attık tahtanın. Şunlarla da destekledik şöyle. Kılavuz yaptık. İyice bir kurusun. Kuruduktan sonra toprakları üstüne atacağız. Yan tarafına da şimdi bu direği böyle kapının ölçüsüne göre bunu da buraya sabitleyeceğiz. En son kuruduktan sonra kapının montajını yapacağız. Ondan sonra buradan şeye doğru, şu ağacın dibindeki tel tarafına doğru şöyle L şeklinde buradan kesip yürüyüş yolu ve çitini tamamlayacağız. Arkadaşlar şimdi kapımızı taktık. Ne yaptık? üç tane menteşe kullandık. Ana kalasımızı O C B'lerle bir sağlamlaştırdık ana direkten. Şuraya da böyle iki tane parçamız kalmıştı. Onlardan koyduk. Şimdi şu zeminine beton atmıştık dün. Şimdi burayı toprakla güzelce kapatacağız. Bunun sağlamlığını sağladık. Kapımız da sağlıklı vaziyette. Taşlara sürmeden çalışıyor. Şöyle. Şimdi buradaki demiri buraya alacağız. Yaklaşacağız. Buna dayanacak. Buradan kilit sistemi olacak. Şuradan da tel çitleri örmeye başlayacağız az sonra.
Arkadaşlar yapmaya başladık. Şöyle üçlü tel çekmiştik. Onların aralarına da şöyle bağlardan atıyoruz. Sertliğini sağlamak için. Yani gayet başarılı ve güzel duruyor. Şöyle baktığımızda dediğimizde bahçe artık evcil hayvanlar dahil ekili olan yerlerimize giremeyecekler. Çünkü buralar hep kışlık sebzelerimizi ektik. İşte bu birinci sıra olduğu gibi sarımsaklarımızı ektik. Şurada bezelyelerimiz var. Bezelyelerimiz var. Ispanak var. Daha ileriye doğru beş sıra arpacık soğanımız var. En son ileriye doğru e, karnabahar, brokoli, ıspanaklarımız var. Şuraya da bakla aldık. Bakla tohumu. O da birkaç güne kadar gelecek. Onlardan ekeceğiz. Kışlık sebzelerimiz tamamlandı. Seramızın içinde zaten vardı. Ekim yerleri kışlık olarak tamamlamış olduk. Artık seneye Şubat, Mart gibi bunların hasatlarını yaptığımızda yazlıklara geçiş yapacağız. Biz çitleri yapmaya devam ediyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Hep birlikte kanalımızı büyütelim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yeni günden selamlar, saygılar. Şehirli Çiftçi kanalı devam ediyor. Tavuk çiti yapımına başlamıştık. Şimdi hemen hemen bitirmek üzereyiz. Neler yaptık? Bahçenin ön kapısından, konteynerin giriş merdiven kapısından itibaren komple bütün çevresine kadar geçtik. Şimdi konteynerin arka tarafına kadar geldik. Şu araya bir tane kapı bırakacağız. Şimdi onu yapmak üzere gene paletimizi aldık, parçalayacağız. Şöyle göstereyim. Şu paleti parçalayıp şu alana, şu araya bir tane kapı bırakacağız tekrardan. Niçin? Şu sebze yataklarımıza artık evcil hayvanlar girmemesi için. Çitlerimizi de şöyle yaptık. bir metre yüksekliğinde yirmi metrelik üç tane top aldık. Şu ana kadar iki tanesi bitti. Üçüncüsünü açtık.
Üçüncüsü de muhtemelen kalacak. Artık tavuklara şey yapacağız. Şimdi bu şu an yürüdüğüm alan, sol tarafım bahçenin sınırı, sağ tarafım çitin olduğu yer. altmış yetmiş santim bir mesafe var. Şimdi bur- burayı bilerek bıraktık. Buradan dışarıya tavuklarımıza geçiş yolu olacak. Şöyle kapımızı buradan yapmıştık. Şurada taş döşemeye başladık. Böyle sağda solda yolda bulduğumuz taşlardan buldukça böyle ileriye kadar uzatacağız onu. Şu aradaki sebze yataklarının geçiş yollarına da eğer taş bulursak çamura basmamak için onlardan da koyacağız. Daha rahat olacak inşallah. Bakalım, çalışmalar devam. Bitirme aşamasına yaklaştık. Görüşmek üzere.
Aynı hizadan devam et işte.
Ben çalışıyorum, kameraya göre çalışayım.
Evet.
Öyle çalışmıyor diye ama bazı vatandaşlar.
Bazı değil mi? Bazı vatandaşlar.
Bazı. Elimizde makas var, adam makas istiyor.
Ya dedim ona daha düzgün böyle kıtır kıtır keserim diye planladım ama planım işe yaramadı.
İnanın bir şey yaramadı.
Arkadaşlar, eşiniz işten anlayacak. Aileniz yardımcı olursa bu işler başarılı, yoksa aksi halde çok zor. Yardımcılarım on numara beş yıldız, muhteşemler.